Dünyada benim üretmiş olduğum multivitaminin benzeri yok. Diğer firmalar multivitamin üretirken ne yapıyor? Multivitamin mesela biz üretmişiz multivitamin içinde ne var bir bakalım. Kuşburnu ekstraktı, çemen ekstraktı, spurnu ekstraktı, moringa ekstraktı, kore ginzengi, çentiyan, çoban çökerten, elercin. Bunların hiçbirisi hiçbir firmanın ürününde yok ekstra. Çitre B8 vitamini, E vitamini, B3 vitamini, E vitamini, B5, D3, K2, B1, sahil çama ekstra ekstraktı. Amino asitler glutamin, lizin, sistein, lüzin, oryantin vesaire, vesaire. Folik asit, biyotin, vitamin B12, selenin. Tamam şu aşağıda son saydığım vitaminler diğer firmalar da üretiyor. Ama bitki ekstraktı bizim koymuş olduğumuz şu ekstradan kuşburnu ekstraktı. Çemen, kan için, spirulina vitamin mineral enzim deposu, moringa vitamin mineral enzim deposu, kore ginsengi, halsizlik, dermatsızlık, yorgunluk için ginseng zoetler içerir. Ginseng zoetler zirtulin harekete geçirir zürtulin mitokondrini çalıştıran nikotin amid adenin dinliklorit harekete geçirir mitokondri yani 50 yaşındaki 60 yaşındaki adam 20 yaşında gibi enerjik hale gelir bu nedenle ginseng halsizlik yorgunluk için çentiyan iştahsızlık halsizlik için çoban köpeğinden halsizlik, yerması yorgunluk ve cinsel yetersizlik için. yani bizim yapmış olduğumuz aslında normal değil deli işi benden başka böyle bir ürün üreten dünyada firma var mı yok ekstra güçlendiriyor ama ekstra para almıyoruz. <laughs>